Bismillahirrahmanirrahim. Baştan sona iftira, yalan, cerbeze, saptırma, hakaret ve küfürle dolu Said Nursi Gerçeği adlı videoda yer alan iddialara cevap vermenin bir zaman ve emek israfı olduğunu biliyoruz. Zira söz konusu videoyu izleyen her vicdan ve izan sahibi sadece kullanılan üsluba baksa bu çalışmanın bir art niyet ve saldırı ürünü olduğunu görecektir. Zira bir Müslüman hatalı gördüğü din kardeşini yanlışından dolayı uyarırken şefkatle ve merhametle uyarır, hakaretle ve küfrederek değil. Halbuki bu belgeselde tamamen ön yargı olduğu için baştan sona hakaret, saldırı ve küfür vardır. Diğer yandan uyarılan kişi veya kişiler sıradan ve bir avuç insan değildir. Küfür ve dinsizliğin hakim olduğu en zor zamanlarda dine hizmet etmiş ve etmekte olan milyonlarca Müslümanın gönlünde taht kuran binlercesi ilahiyatçı olmak üzere milyonlarca ilim ehlini ve akademisyeni bünyesinde barındıran bir camiadır. Bediüzzamansa bugün eserleri gizli saklı okunan bir alim değildir. Eserleri ve hayatı üzerinde yüksek lisans ve doktora tezleri hazırlanan yüzlerce üniversitede ve farklı platformlarda kendisi ve eserleri üzerinde sempozyumlar, paneller, konferanslar yapılan, kitaplar ve makaleler yazılan, başta Ezher Üniversitesi hocaları olmak üzere İslam alimleri tarafından takdirle yad edilen bir şahsiyet söz konusudur. Risaleler 70'ten fazla dünya diline çevrilmiş ve bugün dünyada en çok okunan eserler arasında yer almaktadır. Bu eserlerde eğer iddia edildiği gibi vahim hatalar varsa nasıl oluyor da bu kadar ilim ehli hiçbir mecburiyetleri olmadığı halde takdirle ve hayretle okuyor ve istifade ediyor? Nitekim müddei bunu izah edemiyor, işin içinden çıkamadığı için de cemaat mensuplarını aldatılmış birkaç cahil cühela diye tarif ediyor. Bu kadar insan ve ilim ehlinin eğer iddialar doğruysa bu yanlışlarda ittifak etmesi mümkün müdür?
Ya bu iddialar doğrudur ve bugüne kadar İslam'a hizmet eden milyonlarca Müslüman yanlış yoldan gidiyor ve kandırılmıştır diyeceğiz veya bu belgeseli hazırlayan bir avuç art niyetli insanları müfteri kabul edeceğiz. Çamur at izi kalsın mantığıyla hazırlanan bu belgeseldeki iddialara yine de tek tek cevap vereceğiz. Zira Bediüzzaman ve eserlerini bilmeyenler bu iddiaları doğru kabul edebilirler veya kafalarında soru işaretleri kalabilir. Ancak bu saldırılara cevap verirken küfür ve hakaret içeren bir üslup kullanamayız. Şüphesiz herkes kendi karakterinin gereğini sergiler. Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselamın ahlakıyla ahlaklanmış bir karakter böyle bir üsluba tenezzül edemez. Diğer yandan Bediüzzaman Kur'an'ın bu asra bakan bir tefsiri olan risalelerinde gelecekte bu tür saldırıların olacağını Allah'ın inayetiyle bilmiş ve nasıl bir üslupla cevap vermemiz gerektiğini dahi bildirmiştir. Tek kelimesini değiştirmeden söz konusu ifadeleri olduğu gibi buraya alıyoruz. İleride meşrebini çok beğenen bazı zatlar ve hodgam bazı sofi meşrepler ve nefsi emmaresini tam öldürmeyen ve hubbucah vartasından kurtulmayan bazı ehli irşad ve ehli hak, Risale-i Nur'a ve şakirtlerine karşı kendi meşreplerini ve mesleklerinin revacını ve etbaalarının hüsnü teveccühlerini muhafaza niyetiyle itiraz edecekler. Belki dehşetli mukabele etmek ihtimali var. Böyle hadiselerin vukuunda bizlere itidal-i dem ve sarsılmamak ve adavete girmemek ve o muarız taifenin de rüesalarını çürütmemek gerektir. Muarızlara hiddet ve tehevvürle ve mukabele-i bilmisille karşılamamalı. Yalnız kendilerini müdafaa için musalahakârane medarı itiraz noktaları izah etmek ve cevap vermek gerektir. Çünkü bu zamanda enaniyet çok ileri gitmiş, herkes kâmet miktarında bir buz parçası olan enaniyetini eritmeyip bozmuyor, kendini mazur biliyor. Ondan niza çıkıyor. Ehli hak zarar eder, ehli dalalet istifade ediyor. İşte kemal ve büyüklük budur. Kendisine saldıranları kafir ve hain diye ilan etmiyor. Hak ve irşad ehli diyerek başlıyor ve talebelerini oyuna gelmesinler diye uyarıyor.
Özetle şunu söylüyor. Hak ve İslam ehli olanlar kendi aralarında mücadele edip birbirine saldırırken küfür ve dalalet ehli ancak bundan fayda sağlar. Dolayısıyla biz aynı oyuna gelmeyelim. Sadece itiraz edilen noktaları izah edelim, şahısları hedef alıp onlara saldırmayalım, aynı üslupla karşılık vermeyelim, diyor Bediüzzaman. İnşallah biz de iddialara cevap verirken bu ölçülere dikkat eder, nefsimize uymayız. Şimdi videodaki iddialara sırasıyla cevap vermeye çalışalım. İddialara cevap verirken iddiaları baştan sona tekrar etmek bu çalışmayı çok uzun kılacağı için birkaç cümleyle iddiaları ifade edip cevaplarına geçeceğiz.